Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Ülkemiz hepimizin bildiği üzerine Avrasya plakası ile Arap plakasının sıkıştırma etkisi nedeniyle Anadolu plakasının batıya doğru hareketisi nedeniyle oluşan iki ana fayın Kuzeydoğu Anadolu fay zonu üzerinde gerçekleşen bu depremlerin daha fazla yıkıcılık etkiliğe sebep olması aslında yerel zemin koşullarının da olumsuzluğuyla olmuş olabilir. Çok fazla depremlerin olduğu bir ülke. Bu kadar depremin olduğu bir yerde yeniden bir tane daha deprem olduğu zaman bu deprem hiçbirimiz için hiçbir şüphe götürmez kadar gerçek. Kandilli Rasathanesi bunu düzeltti. Birinci deprem Kamil Gaziantep ilimiz sınırları içerisinde. Farklı segmentleri var bu Doğu Anadolu fay zonunun ama bildiğimiz en önemli unsur oldukça tehlikeli bir fay zonu. Bu fay zonu bir yerinde de söylediler. Şu anki aslında önemseyeceğimiz ya da umursayacağımız kısım önemli unsur oldukça tehlikeli bir. Ve hepimiz biliyoruz ki ülkemiz kuzey-güney yönlü bir sıkışma etkisinde. Arap plakası ile Avrasya plakası birbirine doğru kavuşmaya çalışıyor. Ve bunun ortasında bulunan Anadolu plakası bir limonu sıktığımızda çekirdeğin uzaklaşması gibi batıya doğru kaçıyor. Bu batıya doğru kaçışı iki ana unsur kontrol ediyor. Bir tanesi sağ yanal doğrultu atımlı fay dediğimiz Kuzey Anadolu fay zonu, bir diğeri ise Doğu Anadolu fay zonu. Sol yanal doğrultu atımlı bir fay. Bu çok basit bir kitabı bilgi. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Buna göre yaşamamız lazım ve bu fay zonları üzerinde büyük depremler olacak. Geçmişte de oldu, tarihsel veriler bunu gösteriyor. Gelecekte de bu depremler olacak. Kaçınılmaz bir gerçek. Deprem olacak mı? Kime sorarsanız sorun. Kişi diyecektir ki size deprem olacak. Ne zaman olacak? Çok dönemi yok ki. Biz ne zaman olacağını hiç düşünmeden aslında buna göre önlemlerimi almamız lazım. İki deprem gerçekleşti. Bir tanesi Gaziantep ili sınırlarında 7.7 moment büyüklüğünde bir deprem. Sonrasındaki deprem ise 7.6 büyüklüğünde Kahramanmaraş ilimizdeki bir deprem. Bu iki depremin kaynağına da bakacak olursak Doğu Anadolu fay zonu diye tabir ettiğimiz aslında ta Ölüdeniz'den başlayıp ülkemize doğru gelip sonra ülkemiz sınırları içerisinde Doğu Anadolu fay zonu diye ifade ettiğimiz fay zonu içerisinde gerçekleşti. Burada farklı segmentler var ve bu segmentlerde sürekli depremler oluşuyor. Beklenmeyen bir durum mu? Beklenilen bir durum. Biraz önce de ifade ettim. Depremlerin olduğu bir ülke. Bu kadar depremin olduğu bir yerde. Depremler ülkemizin kaçınılmaz bir gerçeği. Bu olguyla mutlaka yaşamayı öğrenmemiz lazım.
Yaptığımız yanlışlıklardan bir tanesi, deprem olduğu zaman bu olguyu hatırlıyoruz. Önlemleri uzunca uzunca tartışıyoruz. Birçok meslektaşlarımız çıkıyor. Bununla ilgili bilimsel gerçeklikleri ifade ediyor. Sonrasında unutuyoruz maalesef. Ama ne yapmamız lazım? Depreme karşı yapılarımızı güvenli hale getirmemiz lazım. Burada da şurayı da birazcık daha detaylandırmak lazım. Depreme karşı yapılarımızı güvenli hale getirelim derken sadece binamızı kastetmiyoruz. Depreme karşı bütün yapılarımız güvenli hale gelmesi lazım.
Doğu Anadolu fay zonu üzerinde gerçekleşen bu depremlerin
Ulaşım hattınız güvenli değilse, içme suyu tesisleriniz güvende değilse, sizin doğal gaz hatlarınız güvende değilse, bunların tamamı bir şehri şehir yapan unsurlar. Bizim depreme karşı güvenlikten kastımız, söylemiş olduğumuz bu enstrümanların tamamının depreme karşı güvenli olmasıdır.
daha fazla yıkıcılık etkiliye sebep olması aslında yerel zemin koşullarının da.
Şunu unutmamamız lazım. Bir sahada oluşabilecek hasarın tek nedeni deprem değildir. Buna etkileyen başka parametreler de vardır. Bu parametrelerin başında da zemin davranışı gelir. Siz uygun olmayan bir zemin ortamına mühendislik yapısını düzgün bir şekilde yapsanız da hiçbir şey ifade etmiyor. O yüzden ilk başta binanızı tasarlamadan önce, hatta binanız da değil, bir herhangi mühendislik yapınızı tasarlamadan önce mutlaka zemin koşullarını araştırmanız gerekiyor. Varsayalım ki binamız çok sağlam, uygun da bir zemine yaptık ama o binaya hizmet götürecek diğer unsurlar uygun şekilde projelendirilmedi. Neyi kastediyorum? Sizin yollarınız düzgün alanlarda planlanmadı, doğalgaz hatlarınız düzgün alanlarda planlanmadı, havaalanınız düzgün alanlarda planlanmadı. Binalarınızın sağlam olmasının da bir önemi olmayacak. O yüzden de bizim ne yapmamız lazım? Depreme dirençli şehirler kurmamız lazım. Depreme dirençli şehirler kurmanın da birincil faktörü sadece depremin nerede, nasıl, hangi büyüklükte olduğu değildir. Başka hangi parametreler vardır? İfade etmeye çalışıyorum. Zemin de etkili bir parametredir. Bizim zeminimizi mutlaka güncel mühendislik araçlarıyla, güncel mühendislik bilgileriyle, yetenekli, yeterli bilgiye sahip mühendis ekipleri tarafından detaylandırmamız, özelliklerini ortaya koymamız, bu özelliklere göre mühendislik çözümlerimizi yapmamız lazım. Eğer bunu yapmıyorsak biz tekrar tekrar benzer depremleri yaşayacağız. Bu depremlerde yakınlarımızı kaybedeceğiz, üzüleceğiz ama sonrasında unutacağız.
Yeniden bir tane daha deprem olduğu zaman bu deprem hiçbirimiz için hiçbir
Bu sorunun çözümünün Bölgenin depremselliğinin detaylıca ortaya konulmasına ek olarak inşaat öncesinde yerel zemin koşullarının, zemin oturmalarının, zemin sıvılaşmasının, zemin şe stabilitesinin, zeminin deprem etkisini büyütüp büyütmeyeceğinin detaylıca analizi ve bu analizler sonrasında elde edilecek veriler ile teknik anlamda yeterli mühendisler tarafından yapılacak mühendislik yapılarını kullanıma geçirmekle olacağını mutlaka aklımızdan çıkartmamız lazım.